Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Ve bu değerli ayda, bu mübarek ayda yapmış olduğunuz ibadetler, yapmış olduğunuz hayır işler ALLAH-U Teala'nın dergahında kabul olsun. Bir hadisi kutsi'de şöyle geçmekte. Hadisi kutsi Allahu Teala'nın Hazreti Cebrail vesilesiyle Kur'an ayetler dışında Peygamberimize ulaştırmış olduğu, göndermiş olduğu sözlerdir. Şöyle geçmekte. Fefîmâ evhallahu Teala ila Davud. Allahu Teala Hazreti Davud'a şöyle vahyetti. Ya Davud, ey Davud, inni vada'tu hamseten fi hamsetin. Ben 5 şeyi 5 şeyde karar kıldım. Ben 5 şeyi 5 yerde karar kıldım. Ve nasu yetlubunaha fi hamsetin gayriha. Ama insanlar başka yerlerde ararlar o 5 şeyi. Ben ki 5 şeyi 5 yerde karar kıldım. Benim karar kıldığım yere değil de başka yerde ararlar. Fela yecidûnehu. Dolayısıyla da o 5 şeyi bulamazlar. Nedir o 5 şey? Vada'tul ilme fil cu'i vel cehdi ve hum yetlubunehu fi'ş-şeb'i vel rahati. Ben ilmi, ilim öğrenmeyi açlıkta ve çabada, gayrette karar kıldım. Ama insanlar onu, yani ilmi toklukta ve rahatlıkta ararlar ve dolayısıyla da bulamazlar. İlim zahmet ister, zahmet çekmeyi gerektirir. Zahmet çekmeden ilim elde edilemez. İnsan sürekli karnını düşünürse, midesini düşünürse, keyfini, sefasını düşünürse ilim öğrenemez. Geleceğim ne olacak, yarınım ne olacak? Sürekli böylesine maddi kaygılar taşıyan birisi, özellikle de ilim, dini ilimleri öğrenen birisi, dini ilimleri tahsil eden birisi böylesi kaygıları, böylesi korkuları taşırsa ilim öğrenmesi mümkün olmaz. İlim öğrenmesi zor olur. Hatta bulunduğumuz şehirlere dahi derneklere dersler var, mescitlere dersler var, dini dersler var. Eğer insan işte kafam rahat olsun, karnım tok olsun, her şeyim yerinde olsun, ben öyle derse giderim. Bu düşüncede olursa derse gitmesi mümkün olmaz. Çünkü genellikle insan bir şekilde yani bu çakışır. Genellikle çakışır. Yani ders saatini yemek saatleri ya da buna benzer rahat, yani istirahat saati. Eğer insan sürekli rahatının peşinde olursa, işte midesinin peşinde olursa bu tür derslere katılması zor olur, mümkün de olmaz çoğunlukla. Elbette biz burada açlıktan maksat, yani ilim açlıktadır derken ilim öğrenen kimsenin karnının sürekli aç olması değildir. Maksat bu değildir. Maksat ilim öğrenen kimsenin dünyalık zevkler peşinde olmamasıdır.
Yani canım bugün filan yemeği istedi, onun peşine gideyim. Yarın başka bir yemeği canım istedi, onun peşine gideyim. Canım filan yeri gezmek dedi, oraya gideyim, buraya gideyim. Sürekli mesela insan dünyalık zevkler peşinde olursa, dünyalık keyfinin peşinde olursa böyle birisinin ilim öğrenmesi, özellikle de dini ilimler öğrenmesi mümkün değildir. Bu yüzden ilim ehlinin yani alimlerin lüks hayattan, lüks yaşantıdan uzak olmaları gerekir. Yoksa insanın sürekli aç kalması değildir maksat. Hatta ilim öğrenen kimsenin yani zihin sağlığının, beden sağlığının da yerinde olması gerekir. Bunu düşünmesi gerekir. Beden sağlığını koruyacak, zihin sağlığını koruyacak yiyeceklere de dikkat etmesi gerekir. Başka bir yerde ise başka bir rivayette şöyle geçmekte. İnni vada'tul ilme fil cu'i vel gurbeti. Burada gurbet kelimesi geçiyor. Ve nasu yetlubûnehu fi'ş-şebe'i vel vatani. Yani rahatlık yerine vatan kelimesi. Zorluk yerine gurbet kelimesi bu rivayette geçiyor. İkisi aynı anlamda aslında. Yani Allah-u Teala buyuruyor ki ben ilmi açlıkta ve gurbette karar kıldım. Ama insanlar onu toklukta ve kendi bulundukları memleketlerinde, kendi bulundukları şehirlerde ararlar. İlim talibi yeri geldiğinde gurbete gitmeyi, memleketini terk etmeyi göze alabilmesi gerekir. Hem yeri geldi açlığı göze alabilmesi gerekir, hem de gurbette yaşamayı göze alabilmesi gerekir. Ayetullah Burucerdi hakkında anlatılmakta. Ayetullah Burucerdi ilmi mutalaada bulunurken, ilim yani örneğin kitap okurken, ilmi kitaplar, dini kitapları okurken işte yemek vakti geçmekte, yani uzun süre mesela aç kalmış bir durumda. Ailesi diyor ki yani yanına yemek getirirdik. İlim mutala ederken, ilmi mutalaada bulunurken yemek getirdik. Aç olmasına rağmen ve aradan 2 saat geçmesine rağmen yemeğin farkında dahi olmazdı. Yemeğin farkında dahi olmazdı. Yani Allahu Teala ilim talep eden, ilmin o lezzetine vakıf olan insan öyle bir lezzet verir ki Allah-u Teala o kimseye o ilmin lezzetini tattıktan sonra diğer her şeyi unutur. Açlığı dahi unutur. Yani Allah-u Teala buyuruyor, ben ilmi açlıkta karar kıldım. İlmin lezzetine vardıktan sonra insan açlığını dahi unutur. Öylesine bir lezzettir ilmin lezzeti. Ve diyor Ayetullah Burucerdi aç olmasına rağmen ve yanında yemeği getirmemize rağmen o ilmin lezzetinden o açlığını da unutuyordu. Yanındaki yemeği dahi fark etmiyordu dahi. Allah-u Teala buyuruyor ki ben ilmi açlıkta karar kıldım, zorlukta karar kıldım, gurbette karar kıldım. Eğer bir insan ilim talep ediyorsa bunlar yeri geldiğinde göze alabilmesi gerekiyor. Bir diğeri Ve vada'atul izzete fi ta'ati ve hum yetlubunehu fi hidmeti sultan fela yecidunehu. Allah Teala buyuruyor ki ben izzeti, şerefi, saygınlığı bana itaat edilmesinde karar kıldım. İzzet, şeref, saygınlık Allah'a itaat etmededir. Ama insanlar onu nerede ararlar? İzzetli ve saygın olmayı sultanlara hizmet etmekte ararlar. Makam mevki sahiplerine hizmet etmekte ararlar. İzzetli ve saygınlığı. Elbette orada aradıkları için hiçbir şekilde de ona ulaşamazlar. İnsanların geneli bu şekilde. İnsanlar genel olarak toplumda saygın olmayı isterler. İzzetli olmayı isterler. Bunu herkes ister. Ama bunu nerede aramamız gerekiyor? Saygın olmak için toplumda izzetimizin ve şerefimizin çok olması için biz bunu ne yapmamız gerekir? Nerede aramamız gerekir? ALLAH-U Teala buyuruyor ki benim itaatimde. Ama insanların çoğu bunu işte sultanlardaki sultandan maksat yani makam ve mevkide ararlar. Makam ve mevki sahiplerine hizmet etmekte ararlar. Makam ve mevki sahiplerini övmekte ararlar. Kendilerini onlara sevdirmekte ararlar. Halbuki tam tersi. Bu şekilde yaptıkça saygınlıklarını kaybederler, izzetlerini de kaybederler. Hatta toplumda yani çok ağır tabirle de kullanılır. Yani böyle makam sahibini öven kimselere. Çok ağır tabirlerde kullanılır yeri geldiğinde ve hatta yeri geldiğinde o makam sahipleri onları daha çok ezerler. Kendilerini çokça öven insanları daha çok ezerler. Ve hem o taraftan bir değerleri kalmaz, şahsiyetleri ezilir. Hem o makam sahibi tarafından şahsiyetleri ezilir. Hem de toplumun gözünde bir değerleri kalmaz. ALLAH-U Teala buyuruyor ki eğer izzet istiyorsan izzet bana itaatten geçer. Ve Kur'an-ı Kerim'de de Fatır suresi 10. ayette şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Men kâne yuridul izzete felillahil izzetu cemi'a. Kim izzeti ve saygınlığı istiyorsa, kim izzetli ve saygın olmak istiyorsa bilsin ki, bilin ki izzet ve saygınlığın hepsi Allah'ın katındadır. Hepsi Allah'ın yanındadır. Eğer dünyada da toplum içerisinde izzetli olmak istiyorsanız, saygın olmak istiyorsanız bunun hepsi Allah katında. Bir diğeri, üçüncüsü ve vada'atul gina fil kanaati ve hum yetlubunehu fi kesretil mal fela yecidunehu. ALLAH-U Teala Hazreti Davud'a buyuruyor, zenginliği kanaatlı olmada karar kıldım. Kanaatkarlıkta karar kıldım. Ama insanlar zenginliği çok malda ararlar. Çok mala sahip olmakta ararlar ve orada bulamazlar. Kanaat nedir?
Kanaat insanın hissetmiş olduğu ihtiyaçlarının az olmasıdır. Herkesin bir ihtiyaç hissi vardır içinde. Kiminde bu ihtiyaç hissi çoktur, kiminde azdır. İhtiyaç hissinin az olması demek insanın kanaatkar olması demektir. İnsan ihtiyaç hissi az olduğu zaman zengin sayılır. Zenginlik yani o ihtiyaç hissinin az olmasında kanaatta ALLAH-U Teala karar kılmıştır. Bazı insanların malı çoktur. Çok servete sahiptir. Ama bununla beraber ihtiyaç hissi daha da çoktur. Yani ihtiyaç hissettiği şeyler o malından daha çoktur. Bu insan fakirdir. Niye? Çünkü ihtiyaç hissettiği şeyler malından daha çok. O malıyla o ihtiyaçlarını gideremeyecek. Bu insan fakirdir. Bazı insanlarda vardır ki malı azdır. Ama ihtiyaç hissettiği şeyler o malından daha da azdır. Malından daha az olduğu için ihtiyaç hissettiği şeyler bu insan zengindir. Dolayısıyla ALLAH-U Teala buyuruyor ki ben zenginliği kanaat etmede karar kıldım. ALLAH-U Teala hepimize kanaat etme nimeti versin. Yani kanaat etme nimeti versin. İhtiyaç hissettiğimiz şeyler az olsun. Zenginlik buradadır. Ama insanlar nerede ararlar? Çok mal biriktirmekte ararlar. Çok param oldu, çok zengin oldum, çok param oldu, servetim çok oldu. Ben o zaman zenginim. Zenginlik orada değil, kanaatkar olmaktan geçer. Bir diğeri ve vada'atu rıdai fi sehatin nefs ve hum yetlubunehu fi rıdan nefs. Ben razılığımı, razı olmamı insanın kendi nefsinden rahatsız olmasında, insanın kendi nefsine karşı gazaplanmasında karar kıldım. Ama insanlar onu nerede ararlar? Nefislerini razı etmekte ararlar. Allah'ın kulundan razı olması genellikle insanın nefsine uymamasından geçer. İnsan nefsine uymadığı zaman nefis ondan gazaplandırır. Yani insan kendi nefsine karşı gazaplı olması gerekir. Nefsinin her dediğini yerine getirmemesi gerekir. Eğer insan nefsinin her dediğini yerine getirmezse, nefsini razı etmezse Allah'ı razı etmiş olur. Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçiyor. Yusuf suresi 53. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma uberri'u nefsi innen nefsel emmâretun bis-su. Dikkat edin. İnnen nefse emmâretun bis-su. Ma illa ma rahime rabbi. Allah-u Teala buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf suresine geçmekte Hazreti Yusuf'un dilinden. Ben nefsimi temize çıkarmam. Çünkü Rabbimin merhamet ettiği hariç nefis aşırı derecede kötülüğü emreder. Nefsi emmare, nefis kötülüğü emreder. Le emmâretun bis-su.
Nefsin bazen diyorlar ya Ramazan ayında şeytanlar işte zincirleniyor, bağlanıyor. O zaman insanlar niye günah işliyor? İnsanın günah işlemesindeki en büyük etken nefistir. Şeytanın çok büyük bir etkisi yoktur. Şeytan sadece insana vesvese verir. Kur'an ayetlerinde bu şekilde geçmekte. Sadece vesvese verir ama asıl günahı işleyen, asıl suça giden insanın nefsidir. İnsanın yani kötülüğe götüren insanın nefsidir. Ve insan dolayısıyla nefsinden razı olmaması gerekir. Kendi nefsine karşı sürekli insanın yani dikkatli olması gerekir, tedbirli olması gerekir. ALLAH-U Teala inşallah bu ayda, özellikle bu ayda nefsimizi eğitmeyi, nefsi emmareden kurtulmayı bizlere nasip etsin. Ve beşinci ve son olarak da ALLAH-U Teala Hazreti Davud'a şöyle buyuruyor. وَضَعْتُ الرَّاحَةَ فِي الْجَنَّةِ وَهُمْ يَطْلُبُونَهَا فِي الدُّنْيَا. Allah Teala buyuruyor ki ben rahatlığı cennette karar kıldım. Mutlak rahatlık, %100 rahatlık sadece ve sadece cennettedir. Ama insanlar onu dünyada ararlar ve bulamazlar. Bakın bu dünya imtihan dünyasıdır. İmtihanın olduğu yerde rahatlık olmaz. Yani %100 rahatlık, tam dolu dolu bir rahatlık mümkün değildir bu dünyada. Ama diyor insanlar bunu dünyada ararlar. Halbuki der ben rahatlığı cennette karar kıldım. Rahatlığın tek olduğu yer cennettir. Bu dünya ise imtihan yeridir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Bakara suresi 155. ayette. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ. Yani Allah Teala buyuruyor ki biz sizi imtihan ediyoruz. Bu dünya imtihan dünyası. Bazen açlıkla imtihan edeceğiz. Bazen korkuyla, bazen hastalıkla. Allah Teala herkesi kendi durumuna göre imtihan ediyor. Hiç kimse demesin ki ya niye Allah beni bu şekilde imtihan ediyor? Başkasını başka şekilde imtihan ediyor. ALLAH-U Teala yani bizim hepimizin farklı farklı yapısı var. Her insanın farklı yapısı var ve ALLAH-U Teala dakik bir şekilde herkesi yapısına göre imtihan ediyor. Biz bilmiyoruz yapımızı ama Allah herkesin yapısını çok iyi biliyor. Dakik bir şekilde herkesi yapısına göre imtihan ediyor. Kimini açlıkla, kimini toklukla, kimini fakirlikle, kimini zenginlikle, kimini malından eksiltmekle, kimini hastalıkla, kimini hastalık veriyor. O şekilde imtihan ediyor. Allah herkesi bir şekilde imtihan ediyor. Bu dünya imtihan dünyası. Ve bir diğer ayette buyuruyor Allah-u Teala لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدْ. Gerçek şu ki biz insanı acı, sıkıntı ve imtihan ile yüklü bir hayata gönderdik. Allah kendisi buyuruyor. Bu dünyada acı var. Bu dünyada sıkıntı var. Bu dünyada dert var.
Ve diyor ALLAH-U Teâlâ ben diyor rahatlığı bu dünyada karar kılmadım. Ben cennette karar kıldım. Ama insanlar bu dünyada ararlar. Dolayısıyla bu dünyada onu bulamazlar. Bu dünya rahat yeri değil. Ve ben sohbetimi en son medresedeyken çok değerli bir ahlak üstadımız vardı. Bize şöyle söyledi. İlk gittiğim, ilk vardığımız derste, ilk o medreseye vardığımızda bize şöyle bir nasihatta bulundu. Dedi ki bu dünyada rahat etmeyi aklınızdan çıkartın. Bu dünyada rahatlık yoktur. Ve sonra şöyle bir cümle kullandı. Yani gerçekten de yani çok önemli ve insan hayatını etkileyen bir cümle. Dedi ki ne zaman ki rahata erdiğinizi hissettiniz. Ne zaman ki daha artık benim bütün sıkıntılarım bitti. Hiçbir derdim kalmadı, hiçbir tasam kalmadı. Huzura erdim, her şey bitti. Böyle bir hisse kapıldığın zaman bilin ki bu sizin ömrünüzün son anlarıdır. Yani film bitmek üzeredir. Film izlerken görmüşsünüzdür. Filmin sonunda ne olur? Mutlu sona bağlarlar genellikle. Eğer her şey bitti, bütün entrikalar, bütün polemikler bitti, en son mutlu son filmin sonudur. Dedik yani hayatınızda eğer hissettiniz ki her şey bitti, rahata erdiniz, bu sizin ömrünüzün son anlarıdır. Bu dünya sıkıntıdır. Bu dünyada yani imtihan vardır. Rahatlık yeri ahirettedir. ALLAH-U Teâlâ inşallah bu ayda, bu mübarek ayda bu 5 tane ALLAH-U Teâlâ'nın Hazreti Davud'a buyurmuş olduğu, vahyetmiş olduğu bu 5 noktaya dikkat etmeyi, ona göre amel etmeyi, ona göre hareket etmeyi bizlere nasip etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.